Rüyada seccade görmenin anlamı, yorumu nedir arkadaşlar? Arkadaşlar seccade rüyaları yani secde rüyaları gibi yorulması gereken rüyalardan biridir. Duanın kabulü, Allah'ın istediği gibi kul olmaya başlamak, esenlik ve huzur bulmaktır arkadaşlar. Yani bir gönül rahatlığına, gönül hoşnutluğuna ulaşacaksınız ki gönül rahatlığına ulaşmanın yolu para sahibi olmak değildir arkadaşlar. Nice para sahibi insanlar vardır. Yani gönül rahatlığı, hani parayla saadet olmaz konusuna oradan katılıyorum ben. Yani o yönden genel anlamda olur. Parayla mutluluk olur ama her insan huzur bulamaz arkadaşlar. Gönül huzuru bambaşka bir şeydir. Yani bazı insanlar vicdan azabı çekebilir bazı konulardan. Bazı insanın stresi hiç bitmez. Yani nice zenginler vardır, stresi hiç bitmez arkadaşlar. Hani derler ya, Yunus Emre demiş ya, var biraz da sen o yalan, hani mal da yalan, mülk de yalan. Bazı insana gerçekten malı mülkü çok zarar veriyor. Hani evladıyla kavga eden insanlar var bu konudan yüzünden. Ve çok değişik, hayat çok değişik arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın. Yani seccade rüyaları gayet güzeldir. Secde rüyaları bir üst seviyesi secde rüyalarıdır. Gayet güzeldir arkadaşlar. Görüşürüz.